siz müsaadenizle MHP lideri Devlet Bahçeli'nin anayasa mahkemesi için kapatılsın çıkışı bu sözler için de söylemek ister Hukukun olmadığı yerde, anayasanın e, ayaklar altına alındığı bir yerde anayasa mahkemesine gerek yok. Açıklamasıdır herhalde bu açıklama. Doğru bir açıklama değil. Devletin bütün kurumlarının korunması lazım. O kurumların başında da anayasa mahkemesi gerekiyor. Geliyor. Anayasa mahkemesini eleştirebiliriz. Kararlarını eleştirebiliriz. Anayasa Mahkemesi'ne yapılan atamaları eleştirebiliriz ama kurum olarak Anayasa Mahkemesi'nin korunması çok önemli. Can ve mal güvenliği için, demokrasi için, özgürlükleri için, hukukun üstünlüğü için, adalet için Anayasa Mahkemesi önemlidir. Başvurduğumuz, en son başvurduğumuz bir yargı makamıdır. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'ni gelin kapatalım demek doğru bir yaklaşım değil. Demokrasiye inanmamak anlamına gelir bu. Efendim? Efendim Sayın Akşener'in de bu ıı, çıkıştan sonra şöyle bir sözü oldu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bir seçilip seçilemeyeceği konusunda hukukçular ikiye ayrılmış durumda. Sayın Bahçeli de bunu öngördüğü için hani önceden e, böyle bir çıkış yaptı gibi bir düşüncesinden bahsetti. Siz de böyle düşünüyor musunuz? E bu düşüncenin kendi içinde bir tutarlılığı var. Çünkü Sayın Bahçeli bütün e, e, siyasal geleceğini... E, Sayın Erdoğan'ın e, geleceğine e, paralel kıldı. Dolayısıyla e, fazla yorum yapmak istemem ama e, eğer kişi e, Erdoğan olmazsa ben de yokum, ben olursam Erdoğan var noktasına gelmişse e, bu tür açıklamalar olabilir Bahçeli tarafından. Peki efendim mecliste biliyorsunuz güvenlik soruşturmasından sonra da büyük bir kıyamet koptu. Meclis başkanının pişman ederim sözleri var Sayın Özgür Özel için. E, nasıl biliyorsunuz bu tavrı? Meclis Başkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın e, bulunduğu pozisyona, e, o koltuğa yakışmıyor bu sözüyle hiç yakışmıyor. Ne demek pişman ederim? Aslında kendisinin pişman olması lazım. Bırakın pişman, pişman etmeyi pişman olması lazım. İş tüzüğün öngördüğü kurallar çiğneniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisine sabotaj yapılıyor. Kurallar çiğnendikten sonra saraydan gelen talimat üzerine. İşlem yapılıyor, yeniden toplantılar yapılıyor. İş düzeye göre bir yıl tekrar parlamentoya gel e, gelmemesi gereken bir yasa teklifi yeniden e, toplanılıyor ve yeniden görüşülmeye başlanıyor. Bu açıkça ben anayasayı istediğim zaman ihlal ederim. Ben iş tüzüğü istediğim zaman ihlal ederim. Ben yasaları istediğim şekliyle yorumlarım. Dolayısıyla ben meclis başkanıyım. Meclis başkanı olmamın temel amacı şu. Ben koltuğumu Sayın Erdoğan'a borçluyum. Erdoğan'dan bir talimat gelirse yerine getiririm. Erdoğan öl derse ölürüm, kal derse kalırım. Zaten Erdoğan'ın parlamentoda ciddi bir grubu var. Bunların tamamı sarayın milletvekilleri. Erdoğan el kaldırınca hep beraber el kaldırıyoruz. El indi deyince hep beraber el indiriyoruz. Dolayısıyla parlamentoda görüşülen yasa teklifinin içeriği nedir? Ne değildir? Neyi getiriyor? Neyi götürüyor? Bunlar asla düşünülmüyor. Ve parlamento maalesef ciddi bir vesayet altında. Hiçbir darbe döneminde böyle bir vesayet görülmedi. Gerçekten üzüntülü bir tablo. Meclis başkanının oturup düşünmesi yerine ben sana gösteririm demek ya da tehdit etmek o makama yakışmaz. O makamın ağırlığına yakışmaz. Dolayısıyla kendisinin oturup düşünmesi lazım. Efendim, Teşekkürler Selahattin efendim. CHP öncülüğünde bir üçüncü ittifak kurulabileceğinden söz etti bir değerlendirmeniz olacak. Yok hayır herhangi bir değerlendirmem yok. Tabii bir ittifak olur olmaz bilmiyorum ama şu anda görünen iki tane ittifak var zaten. Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı. Üçüncü bir ittifak olur mu olmaz mı? Doğru zaman gösterir. Buyurun Sayın Genel. Çok güzel. Ankara'ya yakışan bir fuar. Buna benzer fuarların olması lazım. Ankara'nın bir kültür kenti zaten öyle olması lazım. Geçmişte Ankara kültür kenti olmaktan biraz uzaklaştırılmıştı. Şimdi önemli adımlar atılıyor. Ressamlar var. İnşallah tiyatroları, sinemaları, bütün kültür alanlarıyla Ankaralılara hizmet edilir. E, dolayısıyla bu sergiyi gezdim, çok güzel. E, keşke bu sergiyi Sayın Şentop da gelip gezsem. Yani kültür nedir, sanat nedir, sanatçı nedir bir görebilsem. E, ders almak istiyorsa, burada sanatçılar var, sanatçılardan ders alabilir.